Tekrar selamlar. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ile ilgili bu Lancet'te okuduğum gözden geçirme makalesinden çıkardığım notlar ve kendi yorumlamalarımla beraber bir dizi, D H B dizisi oluşturmuştum sizin için. Bu da dördüncü video. Burada nereden bahsedeceğiz? Burada aileler ilaç kullanmak konusunda niye bu kadar kaygılılar? Bu kaygıları haklı kaygılar mı değil mi? Yapılan çalışmalar bunlarla ilgili ne diyor? Gelin bir de buna bakalım. Makale çok güzel bir şekilde derlemiş, toparlamış. Demiş ki D H B'deki ilaçlarla ilgili, bu uyarıcı ilaçlarla ilgili özellikle dört temel endişesi var. Ailelerin de biz uzmanların da, sadece sizin endişeleriniz yok, bizlerin de var arkadaşlar. Bunu da atlamayalım. Bunlardan ilki, bu ilaçlar bağımlılık yapar mı? Değil mi? Bundan çok korkuyor. Ailelerin en çok korkusu bu. Benim en çok duyduğum bu. Şunu söyleyeyim. Cevabı çok net. Hiç uzatmayacağım. Bu ilaçlar bağımlılık yapmaz. Net. Hatta bu ilaçlar ilerleyen süreçlerde gelişebilecek bağımlılıkların riskini azaltabilir. Çünkü biliyorsunuz ki D H B'li çocuklarda ilerleyen yıllarda alkol bağımlılığı, kumar bağımlılığı, ekran bağımlılığı, oyun bağımlılığı vesaire vesaire. Bütün bağımlılıkların riski daha çok. İşte siz eğer tedavi olursanız, ilaç tedavisi alırsanız ilerleyen yıllarda bu ihtimaller azalır. Bu diğer bağımlılıkların ihtimalleri azalır diyen çalışmalar var. Bağımlılık yapmadığında çok netiz, hatta ileride gelişebilecek olası bağımlılıkları azaltabilir. İlki bu. İkinci kaygımız ne? Hemen bakıyorum önüme tekrar aldığım notlara. Büyümeyi bozar mı? Benim çocuğumun boyunu kısaltabilir mi? Büyümesi baskılanır mı? Çünkü iştah kaybı yapıyor, kilo kaybı yapıyor. Ne olacak? Gelecekte ne olacak? Bu daha haklı bir kaygı bağımlılığa göre. E, hakikaten de çünkü büyümeyi yavaşlatmakla ilgili bazı çalışmalar var. Ama bakıldığında ne diyor bu makalede? Diyor ki hedef boyda minimal bir farklılık oluyor. bir üç santim kadar yani. Çocuğun en nihayetinde varacağı boydan bir üç santim kadar şey olmalarına, daha kısa olmalarına sebep olabiliyor. Çok uzun yıllar ilaç kullanımı, yani işte birkaç yıl boyunca aralıksız ilaç kullanımı buna sebep olabiliyor. Ama ve lakin burada da ilaç tatilleri diye bildiğiniz şey var ya, yaz tatillerinde uzun tatillerde ilacı kesmek. Bunlar hakikaten de bu yan etkinin, e, bu yan etkiyi minimalize edebiliyorlar. Hakikaten e, iyi oluyor yani bazı çocuklarda ilaç tatili yapmak. Ama burada da hangi çocuğa ilaç tatili yapılacak, hangisine yapılmayacak yine hekiminizin karar vermesi lazım. Çünkü ilaç tatilinde getirdiği başka handikaplar olabiliyor baktığınızda. E, o yüzden bunu muhakkak sizi değerlendiren ve takip eden hekimle beraber karar vermek lazım. Bu ikincisiydi. Çok uzatmayacağım artık, ben de yorulmaya başladım. Üçüncüsü, bu da bizim kaygımız. <laughs> Özellikle benim kaygım. Bazen şu oluyor. Bazı çocuklar eş dosttan duyuyorlar. E, ilaçla beraber ders başarısı çok artıyormuş. Tam da sınav yılına geldiğinde arkadaşlarından duyuyorlar ve sanki kendilerinde D H B varmış gibi, D H B olmamasına rağmen sırf ilaç yazalım diye bir şey geliyorlar. Yani Ee, üçüncü kaygıdan ne diyebiliriz? D E H B olmamasına rağmen sırf performans artışı için, sınav performansı için veyahut da iş performansı için bu ilaçların kötüye kullanımı. Böyle bir şey de var. Yani hekimlerin çok yazması, bazen de ailelerin ya da çocukların ya da yetişkinlerin her neyse yersiz talebi de olabiliyor. Bu da ayrı, bu da bizim hissettiğimiz kaygılardan bir tanesi ama bununla ilgili maalesef elimizde henüz bilimsel veriler yok. Ne sıklıkta olduğuna dair. E, dördüncüsü de kalple ilgili bir rahatsızlığa sebep oluyor mu? Bunlar çünkü sempatik sistemi arttıran sempatomimetik ilaçlar. Haliyle acaba kalp krizi, ani kardiyak ölümler gibi şeylere sebep oluyor mu gibi kaygılar var ama artık güncel çalışmalar ciddi bir risk olmadığını gösteriyor. Biz ne yapıyoruz klinik pratikte? Diyoruz ki ailede çok fazla kardiyak öykü varsa veyahut da çocuğun bilinen bir kalp rahatsızlığı varsa o zaman bir önce kardiyoloji değerlendirsin ama bunlar hiç yoksa çocuğa rutinde bir kardiyolojik değerlendirme hiç gerek bile görmüyoruz. İlaç başlamak için direkt başlayabiliyoruz herhangi bir risk yoksa. Evet, ilaçla ilgili en büyük kaygılar ve bunlara verebileceğimiz cevaplar da bunlardı. D E H B'ye şöyle çok detaylı bir bakış atmış olduk. Dört tane peş peşe video ile. Diliyorum yine faydalı olmuştur.